Teşekkür ederiz. Evet, e, listeler konuşuluyor iki gündür, listeler dolaşıyor, özellikle sosyal medyada dolaşılıyor ve paylaştırılıyor. E, bunun arka planında neler olabilir? Yani neden e, listeler, isimler sosyal medyada dolaştırılıyor? Bir mesaj mı verilmek isteniyor?
Yani bu e, listelerin ortaya çıkış nedenine bir bakmamız lazım. E, niye böyle bir süreçte ve neden bu tür e, iddialar, suikast girişimleri ve bu tür saldırılar gündeme geliyor? E, arka planı şu, e, sizin de yakından bildiğiniz gibi e, yedi Haziran iki bin on beşten beri Türkiye'de e, yeni bir konsept uygulanmaya başladı. Türkiye'de bir e, savaş süreci yeniden başlatıldı. E, çok ciddi bir biçimde e, Türkiye e, şiddetli bir e, çatışmalı sürece doğru evrildi. Çözüm sürecinin bitmesinin hemen ardından. E, on beş Temmuz iki bin on altı darbe girişiminden sonra da bu içerideki savaş stratejisi kurumlaştırıldı. Hem içeride hem dışarıda bir sürekli savaş, bir sürekli savaş stratejisi haline dönüştürüldü ve aşağı yukarı yedi yıldır bu strateji uygulanıyor. Türkiye hem içeride muhaliflere, özellikle de Kürtlere karşı hem de bölgede bazı dinamiklere karşı bir savaş e, siyaseti yürütüyor. Bölgedeki hedefinin de, e, ana hedefini de Kürtleri oluşturuyor. Bu anlamda cihadist örgütleri kullanıyor, paramiliter güçleri kullanıyor, paralı askerleri kullanıyor. İşte Suriye'de, Irak'ta, Libya'da, Karabağ'da. E, Türkiye'nin bu sürekli savaş hali Türkiye'yi bir e, normal hukuk devleti olmaktan çıkardı. Türkiye içeride zaten anayasal sistemini askıya aldı. Uluslararası alanda da uluslararası hukuku çiğnemeye başladı ve Türkiye giderek bir terör devleti, bir haydut devlet konumuna doğru evrildi. Şimdi bu savaş stratejisi Biden'ın Amerika'da e, başkan seçilmesinin ardından bir parça e, hani durdurulmuştu. Yani bir parça böyle e, rölantiye alınmıştı. E, fakat son günlerdeki gelişmeler gösteriyor ki bir e, Biden'ın seçilmesinden sonra A K P hükümeti, Erdoğan rejimi bir taktik hamle yapmış, bir parça geri çekilir görülmüş. Yeniden saldırıları tırmandırmaya başladılar. Yani Türkiye'nin bu haydut devlet, terör devleti stratejisine uygun olarak içeride ve dışarıda sürdürdüğü savaş politikası, sürekli savaş hali ister istemez e, bu alacakaranlık e, bu tür listelerin, suikast iddialarının, suikast girişimlerinin gündeme gelmesine yol açıyor ki kaldı ki uygulamada örneklerini de görüyoruz. İşte Kürtlere, mevsimlik işçilere yönelik ırkçı saldırılar oluyor. Hükümetin bu politikasında e, cesaret alan bir takım insanlar kendilerine durumdan vazife çıkarıyorlar. Ve Kürtlere yönelik ırkçı saldırılar yapılıyor. İşte Erkacer'e yapıldı Berlin'de. Birileri gitti Erkacer'in evini bastı, Erkacer'i dönmeye başladı. Birileri sosyal medyada listeler yayınlamaya başladı. Bunun bütün nedeni hükümetin sürdürdüğü, içte ve dışta sürdürdüğü savaş siyasetidir. Türkiye'nin bir bütün olarak bir alacakaranlık kuşağından geçiyor olmasıdır.
Bir de o listelere baktığımızda aslında e, çok çeşitli kesimlerden isimlerin olduğunu görüyoruz. Yani politikacısından e, gazetecisine, sanatçısından e, değişik kesimlerde olan insanlara kadar ve değişik politik görüşlere sahip olan, hayatta değişik yerlerde duran insanların hepsinin aynı listede, aynı torbada toplanmasını nasıl okuyorsunuz?
Yani bana bir şey geliyor, bir kurgu gibi geliyor. Doğrusunu isterseniz yani mesela biz doksanlarda da e, Avrupa'da bir takım suikast girişimlerini yakından yaşadık, takip ettik, biliyoruz. O dönem Alaaddin Çakıcı ve Alaaddin Çakıcı'ya bağlı ekipler burada doksan dörtte doksan beşte bir takım Kürt siyasetçilere yönelik suikast girişimlerinde bulundular. Tevfik Ağansoy bunların başında geliyordu. Tevfik Ağansoy sonra geri çekildi ve Türkiye'de öldürüldü. E, bu tür suikast girişimlerden çok yabancı değiliz. Kaldı ki e, işte siz de çok iyi biliyorsunuz yine e, e, Paris'te Sakine Cansız ve arkadaşları bir suikastle öldürüldü. Bunun bir FETÖ-MİT ortak operasyonu olduğu da ortaya çıktı. Yani Türkiye'nin e, Ermeni meselesinde de Asala meselesinde de geçmişten bugüne uzanan Avrupa'da suikastler dizisi var. Türkiye'nin böyle bir tarihsel geçmişi de var. E, fakat bu listelerde e, yani değişik çevrelerden insanların bir araya getirildiği bu listeler sanki e, yani birilerinin e, işini kolaylaştırıcı bir misyon görüyormuş gibi geliyor bana. Yani çok ciddiye alınacak gibi değil. Bazı isimler var listelerin içinde. Çok sulandırılmış gibi de görünüyor bu. Ee, orada bir manipülasyon varmış gibi görünüyor. Bazı insanlar da reklam aracı olarak kullanıyorlar ki çok yanlış, çok hatalı. Bazıları sosyal medyada bir iki retweet almak için bu listelere birilerini ekliyor, çıkarıyor da olabilirler. Bunlar da çok yanlış, çok hatalı bir şey. Çünkü e, yani biz bu suikastlerin, devletin suikastçı karakterinin nasıl olduğunu, nasıl şekillendiğini ve nasıl işlediğini az çok biliyoruz. Yani kendi yakın tarihimizden örneklerle de biliyoruz. Dolayısıyla yani eğer toplumu sindirmek, e, Avrupa'da yaşayan Erdoğan muhaliflerini e, bastırmak, onların e, hareket alanını daraltmak gibi bir amaca hizmet ediyorsa bile e, bu konuda çok daha dikkatli, duyarlı olmak lazım. Çünkü e, öyle anlaşılıyor ki e, buradaki muhalifler, muhaliflerin hareketleri, buradaki Kürtlerin e, aktiviteleri Erdoğan rejimini geçmişten de rahatsız ediyor. Şimdi daha çok rahatsız ediyor olabilir. Ama buradan hareketle yani bir takım e, yanlış, yanılgılı, manipülatif e, girişimlere de prim vermemek, bunlardan da kaçınmak gerekiyor. Topu Alman devleti...
Yank,
Evet.
Alman devletinden önce yankıları sormak isterim size. Özellikle buradaki e, dünyadaki gazeteci örgütleri, basın örgütleri, basın yayın örgütlerinden herhangi bir tepki var mı? Diğer siyasetçilerden bir tepki var mı? Yani hükümetlerin tepkisinden önce ilk sorum e, siyaset ve basın dünyasında nasıl, nasıl karşıladı bu yaklaşımları?
E, izleyebildiğim kadarıyla e, uzun yıllardır sadece bu son olaylar değil ve Erk Acarer'in de ölmesi, bu listelerin ortaya çıkması, e, tehdit e, iddialarının artmasıyla ilgili değil. Bu, izleyebildiğim kadarıyla epey bir süredir Türkiye'nin hem insan hakları ihlallerinde hem içeride uyguladığı baskı politikalarında gazetecilere, aydınlara, yazarlara, e, siyasetçilere yönelik e, devlet teröründe, devlet şiddetinde e, bir uluslararası şey var. E, nasıl desem bir rehavet var. E, ciddi bir tepki yok. Erdoğan rejimine karşı ciddi bir tepki yok. E, Erkin dövülmesinden sonra da ben çok ciddi bir tepki gözlemlemedim. E, ne sivil toplumdan ne basın meslek örgütlerinden. Yani onları harekete siz geçirmeseniz, gidip kapılarını çalmasanız, bak bu adam dövüldü, şöyle yapıldı, böyle yapıldı, e, bir açıklama yapmak bile e, çok zor oluyor. Eskiden öyle değildi. Eskiden insanlar sokaktaydı ama dünyanın da içinden geçmekte olduğu bu süreç, e, geçen yıl e, epey bir gazeteci öldürüldü biliyorsunuz. Bu pandemi döneminde gazeteci cinayetleri de çok arttı. E, basın örgütleri de bir tıkanmışlık mı yaşıyor, bir yetersizlik olduğu açık. E, bir gazeteci dövülüyor. Yani normalde bunun bir gündem olması lazım, bunun muhataplarının bulunması lazım, bununla ilgili bir siyasi sorumluların varsa istifa etmesi lazım, bir takım şeylerin olması lazım ama anlaşıldığı kadarıyla yani Avrupa'da bu konuda bir, bir, biraz e, bir rehavet var. Yani bir, bir biraz e, geçiştirelim, hafife alalım gibi bir yaklaşım var. Bu da çok kabul edilebilir değil.
Sayın Aslan, kısaca hükümetlerin üstüne düşen sorumlulukları nedir? Bunlardan da görüşünüzü alabilir miyim lütfen?
Avrupa'nın hangi ülkesinde olursa olsun yurt dışına çıkmış, Türkiye'den kaçmak zorunda kalmış, Türkiye'de can güvenliği nedeniyle, hapis tehdidi nedeniyle yurt dışına çıkmış ve burada iltica almış, oturum almış ya da burada bir biçimde, bir biçimde buradaki hukuki sisteme entegre olmuş herkesin can güvenliğinden, özgürlüğünden, hareket güvenliğinden, her türlü e, güvenliğinden buradaki hükümetler sorumludur. Sorumlu olan buranın hükümetidir. Avrupa hükümetleridir. Avrupa hükümetlerinin bu konuda Erdoğan rejimine karşı daha dikkatli, daha sert, daha gerçekçi bir politika izlemeleri lazım. Geçmişte Moldova'dan insanlar kaçırıldı. Yani bunlar da yapıldı. Avrupa'da insanlar kaçırılmak isteniyor. Mesela e, e, Milli İstihbarat Te- e, Teşkilatı'nın burada bir takım Kürtleri izlediğini ve bir takım e, FETÖ'yle istikrarlı olduğu iddia edilen diplomatları, askerleri izlediği, hatta kaçırmaya yeltendiği şeklindeki haberleri biz medyadan da okuduk. Biliyoruz yani. E, benim Belçika'dan tanıdığım önemli Kürt şahsiyetleri hala polis korumasında dolaşıyorlar. Dolayısıyla, dolayısıyla birinci dereceden sorumlu olan buradaki hükümetlerdir. Bunların üzerine düşen görevleri ve sorumlulukları yerine getirmeleri lazım. Ee, bir sert e, karşılık da vermeleri lazım. E, ama e, mülteci meselesi, başka meseleler, Avrupa'nın çıkarları e, maalesef bu konularda e, beklediğimiz e, bir e, reaksiyonun ortaya çıkmasına izin vermiyor. E, bunu da e, kınamak ve ayıplamak gerektiği inancındayım.
Günay Aslan, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için, görüşlerinizi, değerlendirmelerinizi paylaştığınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi günler, iyi yayınlar.